Okulların açılmasına kısa bir süre kala velilerin en çok merak ettiği konulardan biri de kırtasiye, okul kıyafeti ve servis fiyatlarının bu sene nasıl olacağı. Eğitim İşsen Bursa Şubesi yeni öğretim yılına hazırlık sürecinde okula başlama maliyetlerinin geçen yıla oranla değişimi üzerinden bir araştırma yaptı ve okula başlama maliyetlerinde %126 oranında artış olduğunu tespit etti. Eğitim İşsen Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy, okul öncesinde geçtiğimiz yıl eğitime başlama maliyeti 7.626 lirayken bu yıl 17.234 liraya yükselmiştir. İlkokuldaysa geçtiğimiz yıl okula başlama maliyeti 12.500 lirayken bu yıl 28.295 liraya ulaşmış durumdadır. Ortaokulda 13.304 lira olan okula başlama maliyeti bu yıl 30.006 liraya, lisede ise geçen yıl 13.717 lira olan okula başlama maliyeti bu yıl 31.000 liraya ulaşmış durumdadır. Kırtasiyeler, internet alışveriş platformları ve mağazalardan topladığımız fiyatlara göre kırtasiye ürünlerindeki artış oranı %92 ile %318 oranları arasında değişim göstermiştir, dedi ve okul forması fiyatlarının 3 kat arttığını da vurguladı Yeliz Toy. Ayrıca servis ücretleri de henüz güncel fiyatlar belirlenmemiş olsa da Şubat ayında servislere yapılan ara zam sonrası akaryakıta gelen %180'lik zam nedeniyle oranların yükseleceğini vurguladı. Bu koşullar altında okula başlayan ve aylık geliri yoksulluk sınırının altında kalan ailelerin her bir öğrencisi için en az 30 bin lira eğitime başlama desteği verilmesi gerekmektedir. Ekonomik krizin faturasını çocuklarımız ödememelidir, dedi.